Şimdi bir de ayçiçek yağı fiyatlarına bakalım. bir litrelik ayçiçek yağı fiyatı on beş lira satış fiyatı. iki litreliğin fiyatı yirmi yedi lira. Hatta yirmi sekiz lira. beş litrelik ayçiçek yağı fiyatı altmış iki lira. Vatandaş nasıl yağ alacak sorusu bilinmiyor. Cevabı, sorunun cevabı yok. iki yüz dokuz liraya zeytinyağı satılıyor. iki yüz dokuz liraya. beş litrelik zeytinyağının fiyatı iki yüz dokuz lira. iki yüz dokuz lira. beş litrelik zeytinyağı iki yüz dokuz lira fiyatı. İki sanda daha ucuz var. Bu da beş litrelik. Bunun fiyatı da yüz yetmiş yedi lira. beş litrelik zeytinyağı fiyatı yüz yetmiş yedi lira. iki yüz dokuz liraya da var. yüz yetmiş yedi liraya da var. yirmi iki liraya yarım litrelik <clears throat> zeytinyağı yirmi iki lira. Çeyrek litre iki yüz elli mil, iki yüz elli miligram on iki lira. iki yüz ellilik. bir litreye geldiğimizde kırk lira. bir litrelik zeytinyağı fiyatı kırk lira. Yani iki yüz dokuz lira bir zeytinyağı satılıyor. Vatandaş nasıl alacak bunu? Bunun cevabını verebilecek biri var mı? Hayır, yok. iki yüz dokuz lira olmuş fiyatları. Daha ucuz var mı diye bakıyorum. yüz yetmiş yedi liraya var. Biraz önce gösterdiğim. Başka bir markanın en ucuzu var. yüz, yüz yirmi dokuz lira. yüz yirmi dokuz lira en ucuzu. Ama iki yüz dokuz liraya kadar satılıyor. iki yüz dokuz lira.